Evet, günaydın. Bugün ketojenik diyetimizde yedinci gün. Ee, yedinci gündeki kahvaltım şöyle sosisli yumurta yaptım kendime. Ee, şöyle yine bir küçük salatalık, domates, kırmızı biber bunları hazırladım. Şöyle bir peynir tabağım var. Ee, eski kaşar aldım. Diyette yiyebilirsiniz sert olduğu için. Yani otuz gram falan makro hesabında denk geliyor. üç tane ceviz yiyeceğim bugün. Ceviz üç adet. Onun haricinde zeytin yiyeceğim. Yani hemen hemen aynı şeyleri yiyorum. Ee, şöyle mayonezi bolca süreceğim, yiyeceğim. Bugünkü kahvaltım bu. Akşam yemeğinde de pazı kavurması yapacağım. Pazıyı güzel soğanla doğrayacağım. Soğan doğradıktan sonra yine yarım soğan koymayı tercih ediyorum. Ama yedinci gün ya artık sarımsak, soğan bunları bol bol, e, bol demeyeyim de normal daha böyle e, kıvamında yapabiliriz. Soğanları doğradım. Pazıları yıkadım. Böyle kestim. Normal herkesin kestiği gibi. Bunu güzelce kavuracağım. Ondan sonra yoğurtlu sarımsak, e, süzme yoğurt kullanacağım. Biraz da mayonez koyacağım. Akşam yemeğini o şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Yanına turşu da olabilir mesela. Ben onun yanına turşu yemeyi severim. Beyaz lahana turşusu özellikle öneriyorum. Bu şekilde bugünkü beslenmemizi halledebiliriz. E, kilo kaybım yok ama hiç sorun değil. E, her günde bir kilo verecek halim yok ya da gram gram. E, bir anda gidecek. Şu anda durduğunu fark ettim. Bir hafta sonra bir kilo daha kaybetmiş olacağım. Hedefime hemen hemen yaklaşmış, hatta tamamlamış bile olabilirim. Afiyet olsun. Güzel bir gün dilerim.